Farabi ile Gülümse Hayatı programımıza hoş geldiniz. Konuğumuz Farabi Hastanesi Kadın Doğum Uzmanlarından Fatih Yağbasan hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Peki Fatih Hocam, kişi gebe olduğunun farkında değil ve radyasyonlu bir ortama yaklaştı. Akciğer filmi çektirmesi gerektiği ya da karın tomografisi, beyin tomografisi gibi radyasyon alması gereken bir görüntüleme yöntemine başvurdu ve yaptırdı. Ya da ağır yük kaldırdı gebe olduğunu bilmeden. Bunlar da düşük açısından risk faktörü müdür? Bunun belli bir dozu oranı var mıdır acaba?
Onur Hocam çok güzel bir konuya değindiniz. Radyasyon her görüntüleme sisteminde farklı derecede verilir hastalara. Özellikle tomografide çok yüksek doz olmasına rağmen herhangi bir akciğer filminde batın içine almayan, karnın içine almayanlarda daha düşüktür. Biz çekilen filmin hangi dozda olduğu bizim için önemlidir. Ona bakarız. 0,5 raddan daha yüksek olan çekimlerde düşük riski artmaktadır. Ağır kaldırmaya gelecek olursak, ağır kaldırma hani her zaman söylenir. Tüm hastalarda hocam işte ben ev taşıdım veya işte küçük bebeğim vardı onu kucağıma aldım, ona bağlı olmuş mudur diye sorarlar. Açıkçası çok büyük travmalar, çok çok kendini zorlayan ağır yükler dışında gebeliğe, düşüğe çok fazla sebep olmaz. Ama biz yine de düşük yapacak veya düşük risk olan gebelerde istirahat ve bazı medikal tedavileri ön planda tutuyoruz.
Peki Fatih Hocam, tekrar eden düşükler var hastamızda. Bunun belli bir nedeni var mıdır? Birden çok kez tekrar etmiş düşüklerde.
Onur Hocam tabii tekrarlayan düşükler önemli bir hasta potansiyelini oluşturuyor. Tekrarlayan düşükler biz 3 veya daha fazla oluşan gebeliklerde, düşüklerde tekrarlayan düşük deriz. Genelde 300'de 1 gibi bir oranı vardır. Bunun en sık sebebi antifosfolipid antikor sendromu dediğimiz vücutta bulunan bir antikora bağlı olarak gelişen hastalık durumudur. Bunun dışında uterusla ilgili anomaliler çok önemlidir. Tekrarlayan düşüklere sebep olabilir. Özellikle uterus içerisinde miyom varsa, kalp şeklinde uterus varsa bunlar da tekrarlayan düşüklere sebep olabilmektedir. Öncesinde gerekirse cerrahi müdahaleyle bu anomaliler düzeltilebilir.
Evet, Fatih Hocam düşükle ilgili çok değerli bilgiler verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.